Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Beren Saat'i inceleyeceğiz. Beren Saat'in Doğulu soyadını aldıktan sonra karakterinde meydana gelen değişiklikleri ve ona kocasının soy isminin hangi enerjiyi yüklediğine değineceğiz. Şimdi başlayalım. Beren Saat'in numeroloji tablosundan e, numaralarını hazırladım sizin için ve çakra dökümlerini çıkarttım. Şimdi Beren Saat'in evlilik öncesindeki çakra dökümlerinde, yani bu tabloda neyi görüyoruz? Beren Saat oldukça ben enerjisini bilen biri. Yani ego olarak e, ben evinde ne istediğini bilen, kararlarını kendisi veren ve e, bu anlamda sen demektense ben demeyi tercih eden çok güzel bir enerjisi var. Arkadaşlar dikkat ederseniz e, biz şu ana kadar incelediğimiz isimlerde ben çakrası boş olup da ünlenebilen, başarı elde edebilen herhangi birini görmedik. Dolayısıyla ben evi ne kadar yüksekse aslında iş alanında da o kadar bireysel çalışıyorsa eğer o kadar başarılı olacağını tahmin edebiliriz. Örnek vermek gerekirse Serenay Sarıkaya'da ne kadar fazla ben enerjisi, birinci çakranın yoğun olduğunu görmüştük ve Serenay'ın ne kadar e, liderlik vasıflarına sahip, kendi kendini yönetebilen biri olduğunu da biliyoruz. Şimdi ikinci evinde sen deme enerjisi. Bunun da gayet güzel olduğunu görüyoruz. Bana kalırsa ya iki ev dengeli olmalı veya birinci ev, yani ben enerjisi daha yoğun olmalı ki bu kişi kendi hayatında kendisine değer verebilen biri olsun. Ancak ikinci evindeki iki tane, iki birim e, enerjide kendisinin diğer insanlarla empati yapabilme yeteneğinin yüksek olduğunu bize gösteriyor. Üçüncü çakra biz deme enerjisi. Beren Saat'te biz deme enerjisi boş. Yani e, biz olmayı bu kişi öğrenememiş. Daha doğrusu şöyle, takım çalışmalarında ya çok fedakar davranabiliyor e, veya da takım çalışmasına hiç uygun olmadığı için bireysel davranabiliyor. Bu ikisi arasındaki dengeyi maalesef üçüncü evi boş olduğu için sağlayamıyor. Dördüncü evi kalp çakrası evidir ve kalp çakrası evinin boş olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Bir kişi ya birine hayatıymış gibi, her şeye oymuş gibi bağlanıyor veya kesinlikle kalbinin kapılarını kapatıyor e, ve tutarsız davranışlar sergiliyor. Yani bir gün önce aradığı bir insanı bir ay sonra onu hiç tanımamış gibi davranabiliyor. Bu tutarsızlıkların hepsi kalp çakrasının boş olmasından gelir. Beren Saat'in e, önemli bir ilişkisi olduğunu ve o ilişkinin kayıpla sonuçlandığını, ki bunu neden kaybettiğini de biraz sonra öğreneceğiz. E, dördüncü evindeki boşluktan o kişiye olan bağlılığını, sadakatini, e, o kişinin vefatını belki de kabullenemeyişini ve yıllar sonra evlenmiş olsa bile hala o kişiye e, ilk günkü gibi aslında aşık olabileceğini bu dördüncü çakradaki boşluktan görüyoruz. Çünkü kalp çakrası enerjisi boşsa bu kişi ya bağımlılık derecesinde sever veya tamamen tanımama durumunda hisseder. Biz e, bu kişi, yani dördüncü çakrası boş olan herkes Tıpkı bu şekilde davrandığı için Beren Saat de dördüncü çakradan dolayı geçmişindeki kişiyi bir türlü unutamıyor ve ona ilelebet bağlılığını sürdürecek olarak görüyoruz. Beşinci çakra iletişim evidir ve Beren Saat'in iletişiminin iyi olduğunu söylüyoruz. İletişim enerjisinde Hande Erçel'i daha yüksek bulmuştuk. Serenay'ı da daha yüksek bulmuştuk. O şekilde hatırlıyorum. Ama iletişim evi, bakın ben ve iletişim evi dolu olan insanlar hayatta gerçekten muhakkak başarılı olurlar. Çünkü hepimiz insanlarla iş yapıyoruz ve iletişim yeteneğimizin güçlü olması gerekiyor. Hayatta bir noktaya gelebilmek için de ben evimizin kesinlikle dolu olması gerekiyor ki biz dengeli, huzurlu bir şekilde yükselebilelim. Yani istikrarı sağlayabilelim. Evet, belki anlık başarılar elde edebiliriz. Ancak ben evimiz e, boşsa biz bu başarıdan sonra neredeydim, ne olacağım gibi karamsarlığa, daha doğrusu çakranın çukuruna düşüp e, karar verememe, yani o istikrarı koruyamama, evet ani yükseliş, ani çöküş. Bu da bize uzun vadede bir kar sağlamayacaktır. Şimdi Beren Saatçiğimizin maalesef ki altı, yedi, sekizinci evleri üst üste boş. Bu ne demektir biliyor musunuz? Eğer üç ev sırayla, özellikle de şu altı, yedi, sekiz evleri boşsa bu hayatta aile anlamında travmatik değişiklikler demektir. Yani çok büyük aile karmasına travma yaratacak şeyler olabilir. Ben bu altı, yedi, sekiz evi üst üste boş olup da gerçekten ailesinde hani suların durulduğu bir kişi görmedim. altı, yedi, sekiz evlerinin üst üste boş olması ona hayatta travma getiriyor. Ve bu tra- travmayı da belki de o trafik kazası esnasında bu kişi çok erken bir yaşta yaşadı. Dolayısıyla bu travma aslında altı, yedi, sekiz evlerinden kaynaklı boş olan enerji. dokuzuncu evde ise çocuksuluk, evrensel mesajla, işte evrenle bağlantı, diğer sekiz çakranın aslında saf hali dokuzda görüyoruz ve Beren Saat dokuzuncu evini doldurarak olgun, e, tabiri caizse sıkıcı bir ruh olmaktan kurtulmuş. En azından çocuksu bir enerjiyi burada birazcık da olsa alabiliyor. Bir birim olması bile yeterli. Önemli olan o çakranın hiç boş olmaması. Şimdi evlendikten sonra Beren'in hayatında neler değişmiş? Bu çakraları aynen kalıyor Beren Saat'ten dolayı. Çünkü Saat soyadını hala hani o kişi olarak tanındığı için hala bu Saat soyadını kullanmaya devam ediyor. Bunun yanına neyi ekliyor Beren Saat? Doğulu soyadını ekliyor ve Doğulu ona neyi getirmiş biliyor musunuz? Bakın, bakın az önce boş olan dördüncü çakra dolmuş. Altıncı çakra kalp evi, aile evi, aile kurma evidir. Altıncı çakrası dolmuş. Yedinci evi maneviyat evidir. Yedinci çakrası dolmuş. Yani Beren Saat'in evlendikten sonra travmatik hiçbir değişim yaşamayacağına ben kendim garanti verebiliyorum. Şu şekilde garanti verebiliyorum. Evet bakın kötü olumsuzluklar, kötü olaylar olabilir. Ancak bu onda travma yaratacak seviyede olmayacak. Bunun sebebi olayın çok iyi Daha doğrusu nasıl anlatayım? Bu durum olayın hani çok iyi olduğu anlamına gelmiyor ama Beren Saat bundan travma seviyesinde etkilenmeyecek. Belki yarın bu insanlar boşanabilirler. Ancak bu Beren Saat'te bir travma yaratmayacak. Yani yıllar sonra mesela on yıl sonra e, boşanma sürecini düşündüğü zaman evet bu benim için bir travmaydı demeyecek. Anladınız mı? Buradaki trafik kazasında yaşadığı, bu altı yedi sekiz evlerinde yaşadığı travmayı tekrar yaşamayacak. Yani evlilik soyadı ona çok aslında büyük bir şans, şans demeyelim de çok iyi yaramış diyelim. Çünkü bu evlerini doldurmuş. Şimdi yedinci evi Beren Saat'in evlilik öncesinde boşmuş ve Beren Saat burada çok fazla araştırma yapma, inzivaya çekilme, dönem dönem kapanma, dönem dönem çok sosyal olma gibi böyle ortayı bulamadığı e, davranışlar sergileyebilirmiş. Ancak yedinci çakrasının dolmasıyla beraber aslında bu kişi huzuru bulmuş. Yani kendi içerisinde e, Doğulu soyadını almasıyla beraber e, huzuru bulmuş. Bu ilişki içerisinde Beren Saat kendisini huzurlu, tatmin hissediyor. Dolayısıyla bu şekildeki e, işte kapanma, e, ne bileyim kendini inzivaya çekme gibi duygulara e, kendi soyadında olduğu gibi ihtiyaç duymuyor. Bir nevi o biraz daha olgunlaşmış. Bu evlilik ona olgunlaşma getirmiş diyebiliriz. Altıncı ev aile evidir. Aile evi Doğulu soyadıyla doğmuş. Şimdi bakın, bir şey açıklamak istiyorum. Ben dört ve altıncı evi boş olup karşısındaki kişinin de dört ve altı evi boşsa evlenebilen hiç kimseyi görmedim arkadaşlar. Ve bu evlilik Doğulu sayesinde olmuş. Yani Beren Saat'e kalsaymış eğer dört ve altısı boş olduğu için başka bir kimseyle evlilik düşünmeyecekmiş. Yine onun evleneceği kişi ancak karşı taraftan getirilen bir enerjiyle mümkün. Yani karşı tarafın e, ya dört çakrası dolu olacak ki bu yine çok zor ilerler. Neden biliyor musunuz? Bu kişinin aile evi boş, karşı tarafında aile evi boşsa ancak kalp çakrasıyla, yani bu karşısındaki hani Doğulu yerine başka biri olsaydı bu karşısındakinin e, zorlaması ile olacaktı. Yani onun enerjisiyle olacaktı ve bu bir süre sonra hani onun da altı evi boşsa eğer yürümeyecekti. Ancak Doğulu soyadı sayesinde, Doğulu, Kenan Doğulu sayesinde bu dört ve altısı dolmuş ve bu ilişki aslında Kenan sayesinde evliliğe gitmiş. Ee, burada başka hangi yorumu yapabiliriz? Beren'e dediğim gibi en fazla yarayan konu bir huzur evi olmuş. Yani bu kişi bu evlilikten sonra kendi hayatında, bireyselliğinde huzuru bulmuş. Aile kurma kavramını öğrenmiş. Yani öz doğduğu aile dışında evlenerek bir aile kurma, kendi ailesini oluşturma kavramını Bu ilişki içerisinde öğrenmiş. Bunun önemini bu ilişki içerisinde anlamış. Ve bu kişi kalp çakrasını açmış. Yani eski yaralarından kurtulmuş. Kesinlikle eski bağımlılıklarından kurtulmuş. Düzgün bir şekilde sevebilmeyi öğrenmiş. Yani ne çok yüksek ne çok alçak, orta seviyelerde ki ideal olan budur. Orta seviyede sevebilmeyi, kalp çakrasını açmayı Kenan Doğulu ile evliliği sayesinde öğrenmiş. Yine üçüncü evi boşmuş bu kişinin ve biz olma enerjisini bilmiyormuş. Ancak Kenan Doğulu soyadı ona biz olabilmeyi öğretmiş. Bakın bu duygusal anlamda Beren Saat için çok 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 iyi bir evlilik olmuş ve gerçekten ben hani onların bu kadar mutlu olmasının sebebini Beren Saat'in bu evlilikte biz olmayı, aile olmayı, kalp çakrasını açmayı öğrenebilmesi ve yedinci evinin huzuruyla, yani bakın gördünüz mü, Doğulu tek bir soyad bile e, hayatınızdaki kişi, hani bir kişi girer ve hayatımız değişir derler ya, tam o şekilde Beren'in hayatını Kenan e, tamamıyla değiştirmiş. Ben e, umuyorum ki hani Kenan Doğulu'nun enerjisi onda hep kalır ve e, aile olmaya devam ederler. E, ben gerçekten bu Beren Saat Kenan Doğulu yani gördüğüm en güzel e, soy ismi, yani evlenerek kendini yukarı taşımayı bilen e, bir kişi olmuş Beren Saat. İsmi puanım şu haliyle Doğulu soyadıyla yüz diyebilirim. Şu sekizinci evin boş olması, iktidar çakrası, iktidar işte dünya, maddiyat. Bu konuyla ilgili Beren'in hala bir boşluğu var, bu dolmamış. Ancak ben bunu diğer videolarımda da açıklamıştım. Bu para kazanamaz anlamına gelmiyor. Kesinlikle para kazanabilir. Ancak bu parayı işte bir başkası on birim çalışıyorsa, Beren Saat H, sekizinci evi dolu olan bir kişi on birim çalışıyorsa Beren Saat belki on beş birim çalışarak dolduracak. Belki Beren'in uzun süredir proje yapmamasının sebebi de aile hayatındaki mutluluğu ve tatmini diyebiliriz. Hani dışarı çıkıp bunu bozmak istemiyor olabilir. Benim Beren Saat'le ilgili yorumum bu şekilde. Başka bir kişinin analizini yapmamı istiyorsanız lütfen aşağıdaki yorum kısmına belirtiniz.